Ne kadar hayal kırıklığına uğrattınız lan bizi bu hafta.
Yarışmanın gizli komedyeni.
Eren Bey'den zaten bir darbe yedik.
Haftaları ve kronolojiyi.
Oh my god, neler duyuyorum.
Bam bam bam, olay olay güm güm güm.
Bu beş sesimi duyan herkes. Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Neye geldiler Öykü Hanım?
Masterchef Panorama.
Panorama.
Daha çok vuhu. Ha?
Evet. Arka ekip gibi izlenmeler, aboneler ve like'lar da düşük Masterchef kitlesi. Masterchef kitlesi. Sizden, yani bu videolardan Masterchef serisinden çok az abone geldiğini tespit etmiş Özgür Bey.
He.
Oh my god, neler duyuyorum. Neler duyuyorum. Neler işitiyor bu kulaklar.
Bu kız daha ne kadar mani yazacak ya? Hey ya. İzleyin bir zahmet tuşla basın.
Kanalımıza abone oluyorsunuz. Allah belamı çekmem bak. <laughs>
Bildirimleri açmanıza gerek yok. Abone olsanız yeter.
Dory.
Money money. Biraz da money.
Biraz da mani. Hep mani olmaz. Biz gelince haberi gelsin evlerinize, haberi gelsin.
Haberi gelsin. Haberi gelsin.
Olun anam aboneleri, Masterchef'ler size gelsin.
Girelim mi?
<laughs>
Bizim konsere gidesimiz varmış ya.
Neyi varmış?
Konsere gidesimiz varmış bizim.
Ay keşke gitsek ya kız.
Evet, yüksek bir
Sürekli.
Kız Edis'in Cumhuriyet konserine gitseydik keşke.
ekip. Ay ne güzel horon tepti. Hayır, bu böyle bir içerik değil.
Değil.
Girelim konuya.
Girelim konuya.
Bizim aboneleri toplasanız bir konser şey eder ama neyse.
Duy bizi Volkswagen Arena.
Ya. Biz de doğru fosforgan dedi kardeşim.
<laughs>
Vallahi heyecanlandım burada o öyle deyince. Biz de halay çekebiliriz pop şarkısından sonra.
Abartma, biz <laughs> konuşabiliriz sahnede.
Abi Edis halay çekiyorsa ben de çekerim. Hani bir dudak bir yanak yallah da tırna tı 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 tı.
Sen çekersen ama mesela ben Özgü'den hiç emin değilim. Özgü'de hiç öyle bir vibe yok.
Ya ben halay mendili olmak <laughs> istiyorum. Neyse girelim girelim.
Evet. Metin Rip, Metin Rip.
<laughs> Öncelikle biz bir karar aldık.
<laughs>
Haftaları ve kronolojiyi. Bundan sonra sadece önemli olayları kısa bir şekilde konuşacağız. Çünkü zaten izlemiyorsunuz. O yüzden bam bam bam, olay olay güm güm güm.
Dory. Hit point de diyebiliriz. Önemli konuları tokatlayıp geçeceğiz.
Doğru.
Metin Rip.
Buradan başlamayalım ama sen böyle sondan spoiler veriyorsun ya.
Nerede bu? Ne yapayım?
<laughs> Spoiler geçen haftaki oldu.
Spoiler öyle. 10 gün olmuş spoiler öyle.
<laughs> Öncelikle Kıvanç'la Barış biliyorsun değişenzi bütün hafta.
Ve bütün kaderde değişenzi gibi bir şey oldu zaten. Zaten şeflerin ödül diye yutturmaya çalıştığı şey aslında bir cezaydı.
Cezaydı.
Ve Barış gitti. O takım şaha kalktı. Tövbeler olsun, şanstır yani.
Ama Barış bütün hafta Dilara'nın ağzına sıçtı.
Sıçtı.
Hiçbir şey yapmam. Söylüyorum sana.
Ben bunu
Yok ben istemiyorum. Yarışalım.
Ben Ayaz'ı seçiyorum.
Yapma Barış, sen bilirsin. Allah'ın hareketlere.
<laughs> Gerçekten keyifliydi.
İzlemesi de biraz keyifliydi, yalan yok.
Dilara biriyle yarışıyor. İnşallah karşındaki kazanır. Amin diyor. <laughs> Böyle bir takım oyuncusu gerekli herkese.
Doğru. Kıvanç da bu tarafa geldi ama maalesef ki ölüm grubuna geldi yani. Hep beraber potaya gittiler gibi bir şey oldu.
Topluca gittiler. Bir tane arkadaşıma da attım.
Evet.
Bizim Twitter'da en sevdiğimiz Defne diye biri var. Masterchef şeyleri yapan.
Evet.
Alakası bir şey gördüm. Bütün takım suda yüzüyordu. <laughs> Tek Kıvanç teknede duruyordu.
Onu atar mısınız Özgür Bey?
Herkes ölmüş yani.
Koy.
Koydum, şimdi girdi.
Aferin. Cemre Hanım tek kazanan insan Metin'i potaya gönderdi ve bütün hafta bunun kavgası yaşandı. Ne düşünüyorsunuz?
Ben Eren Bey'den zaten bir darbe yedim. Kendisi benim favorimdi.
<gasps> Oğlum şaşırsanıza Eren bully oldu ya.
Zaten izlemiyorlar ki mallar.
Oğlum bari bizim bölümleri izleyin lan.
Eren Bey'e söz hakkı doğdu.
Olmadı. Sandviçle gelirse doğar. Bu yaptıklarından.
Sandviççisine gidelim diye bağırdık.
Gidelim, gidelim. Kalbimi zaten kırdığı hareketleri oldu Eren abinin. Üstüne Cemre Hanım, neden Metin'i yolladınız? O namus sayısını almıştı. Ne gerek vardı? Öbür gün gün yollasaydınız zaten her gün kaybediyordunuz. Onu da yarın yollardınız. <laughs> Yani bir tane sayı aldığı günde o çocuk yollanması doğru olmadı. Olmadı.
Yani teknik olarak tabii ki herkesin herkese potaya gönderme hakkı var. Buna hiçbir şey demiyoruz.
Tabii ki.
Ama hani bir takım 3 tane daha 2 tane daha takım oyunu geliyor ya. Hani tek sayı kazanını da gönderip niye takımın moralini bozdu?
Evet.
Ben de bir koca bir soru işareti.
O gün böyle herkes kendini çok tetikte hissetti.
Evet.
Metin o günden sonra da yarışmaya devam etmesi de çok takdire şayan bir hareketti.
Ben hiçbir şey yapmazdım.
Ben de yapmazdım. Adam namus sayısını almış. Gereksiz bir hareketti. Cemomuz orada bizi üzdü.
Üzdü. Bence hakkaniyetli bir şey değildi.
Değildi.
Ama onu da kendi takımdan kim eleştirdi? Bir tek Kıvanç eleştirdi. Yaptığı şey doğru değildi dedi.
Yani Kıvanç'ın eleştirirkenki üslubu, terbiyesi. Ya Kıvanç ya.
Kalp. Kalp.
Yani kız doğurup damat alacağım yani.
Adam.
Yeter ya.
Ya yanında evlenme çağında bir kız var. Sen niye doğuruyorsun ya?
İşte alacağım, damat alacağım diyorum.
Ha. Kız doğurup dedin ama.
Evet yani Kıvanç harbiden hala zirvedesin, hala bir numaradasın ya. Character.
<laughs> Character show. Bence son ikiye Kıvanç'la Barbo kalmalı.
Barbo biraz bu hafta beni azıcık üzse de evet Kıvanç kesinlikle kalmalı diyorum.
Sus. Ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Kalmalı.
Alican da kalsa keşke de yemekleri çok kalamayacak gibi duruyor.
Alican bu hafta yine hastalandı. Ben yine çok üzgün. Bence herkes çok üzgün.
Evet, evet, evet maalesef. Stres herhalde onu yoruyor ya, evet.
Yoruyor. Dilara Hanım 3-0 yaparak arsayı aldı. Ya Dilara buradan var ya 3 ceddi soyuna kadar para yaptı.
Gerçekten öyle. Ama yani aferin, bir yaptı aldı da kardeşim yani.
Ama insanlar diyor ki bu işin içinde başka şeyler var diyor.
Evet. Ya Dilara'ya arsa vermek için bütün ekip mi birleştik? Bize ne Dilara'nın arsasından ya?
Hayır, başka şeyler diyor.
Ne diyor?
Şike.
Sus kız. İddia bu iddia.
Yok yok. Bunlar bir iddiadır.
Hayvan.
Bilmiyorum abi, Dilara normalde de yemekleri yapıyor şimdi. Öykü tokatlıyor geçiyor yani, biliyorsun.
Ama yani kaç ödül para üstüne bir de gittik arsadan arsa aldı.
Yani şimdi mesela Kıvanç Bey Lüleburgaz'dan arsa aldı.
<laughs> Toprak arsa.
Dilara Hanım neyse.
He. Biz arsa oyunu olsa var ya ben hepinizi gebertirdim ha.
Ben de biliyor musun? Yemin şey böyle tükürürüm yemeğinin içine, işte ne bileyim pul biber düştü falan yaparım.
Ananızı bellerdim.
Yaparım yani bunları.
Ama üstüne bir şey diktecek paramız da olmazdı.
<laughs> Evet.
4 tane prefabri <laughs> duvar yapıp.
Ama olsun hayatım.
Doğru. Arsa arsa.
Ben mesela arsam var kelimesi kadar insana güven veren bir cümle var ama arsam var ya, arsam var.
Gideriz bir meditasyon.
Her zaman.
Sonra efendim korkunç bir kavga yaşandı.
Evet.
Tahsin Bey Cemre Hanım için tavuk çevirme bile bu kadar dönmüyor dedi.
Tavuk çevirme bu kadar dönmüyor.
Dönek mi demek istedin?
Bence.
Şimdi Tahsin Bey bunları <laughs> bu cümleleri bir yaratıcı komik.
Ya Aslı!
Ne oldu?
Bizi uzaylı yapmış gördüm.
Aa!
Geri zekalı bu çocuk ya.
Story attım hem de.
<laughs> Bu çocuk geri zekalı ya.
Ya bizim düzgün halimiz yok.
Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Gördüm, Yodo'yduk. Doyo'yduk. Neydi lan o? Yolo muydu?
Yeşil canavar.
Kahretsin.
Ben daha çok halka benzetmiştim ama neyse.
Ahmet bir de
Şirek olmayalım da. <laughs> Tahsin Bey yaratıcı, komik eyvallah ama şimdi siz yukarıdan kıza piliç çevirme, tavuk çevirme deyip de sonra şefim bir şey demedim ki. Ben de aramızda şakalaşıyor falan diyemezsiniz.
yok yemezler.
Yani kız onu duyup tepki verebilir. Zaten orada kıza karşı bir var yani bir ekip. Orada 4-5 erkek birleşmiş bir kıza bully'lik yapıyorsunuz yani.
Evet, bir bulileme var.
Herkes kendine yakışanı yapıyor. Yani o cümleyi o kızın duyup da olay çıkarmaması mümkün değil. Sizin de biz kendi aramızda konuşuyoruz demeniz mümkün değil. İlk defa Somer Şef olayı detaylandırdı, büyüttü. Çıkarın mikrofonları. Şimdi konuş. Şimdi bir daha oynattı bunları. Çıkar mikrofonu, tak mikrofonu, uğraştırdı yukarıda. Harbi komikti yani. Çünkü Sergen'in o yüzündeki şu neden şefim? Bir daha takıyor falan. Anladın mı? O hoşuma gitti yani.
Doğru.
Yalan yok. O yüzden o kızın onu duyup da olay çıkmaması mümkün değildi.
Evet, bir de Cemre sonuçta sert mizaçlı bir şey ve ben mesela onların karşısında titrememesini çok seviyorum ya onların şeylerine kadar.
Evet. İşte onlar da ona gıcık oluyor zaten.
Aynen. Ve Cemre de ben sizin dışarıda canınızı sıkacağım dedi başta.
Ha, o da doğru değildi. O da doğru değildi.
Ama sonra kız dedi ki dava olarak dedi. Sanki
Ama Öykü şimdi öyle olmaz.
Ama sıkacağım. Sıkacağım yani. Çok sıkacağım. Dışarıda çok pis sıkacağım yani. Öyle böyle değil. Tamam, saçmalama. Acayip böyle. Benden var ya uf ne çekecekler. Uf.
açabilir.
Ben size dışarıda bela olacağım dedi.
Ama sonra şefler dedi ki nasıl bela olacaksın dedi. Hukuki haklarımı kullanacağım dedi.
Eyvallah ama o ilk başta biri bana ben sana dışarıda bela olacağım dediğinde ben direkt hani mekanımı taşlatacak bir şey olacak falan zannederim.
Ama biz bir hukuk devletinde yaşıyoruz Aslı'cığım, öyle onlar yapılmaz herhalde. Burada benim en güldüğüm şey <laughs> Tahsin'in o akşam Instagram'dan <laughs> attığı story.
Ya o neydi ya?
Ya hayatımda gördüm. Ben internete bunun için para veriyorum.
Şey gibi bir story'ydi. Bıçaklandım. Hastane gibi bir story'ydi yani.
Bilmeyen erkeklere arkada açıklayalım. Şöyle bir paragraf yazmış siyah alt drama queen. Bundan sonra başıma gelecek her şey Cemre'nin suçudur. Türk halkının bunu bilmesini istiyorum. Herhalde hani şey sokakta böyle bıçaklı bulunursam Cemre yaptı.
Ama böyle şey yani eksime gece mesaj atmışım gibi. Na böyle bir paragraf. Sonra da onu sildin.
10 dakika.
Silme da kanka o zaman ya. Of.
Tabii ki sen internette dalga geçildin. Şey diyor işte Cemre'nin aşireti şimdi Tahsin'i basmaya gidiyor falan gibi.
Ya Cemre'nin aşireti falan yani arkadaşlar Amerika'da falan takılmıyor mu bu kız? Ne oluyor? Ne aşireti?
Ya işte dalga geçiyorlar.
Allah Allah.
Çok çok komikti.
Cemre kimden?
Ama Cemre'den o vibe almıyor musunuz abi? Cemre'den.
Ayağına sıktırırım vibe'ımı.
Ay seni süründürür bir vibe'ı var yani suratında.
Ya şöyle Cemre'nin harbiden eyvallah yok. Ben de tırsarım. Cemre beni tehdit etse ben de tırsarım. Ama o story'yi ya atmam ya atarsam silmem yani.
Çok komikti.
Komik oldu biraz. Şey diyor işte başıma gelen en ufak şeyden, elime değen her şeyden Cemre uyanık sorun.
Evet.
Bir de soyadını falan da yazmış.
O sorumludur.
<laughs> Allah Allah. Ne olur mesela senin mekanına bir şey yapar. Allah korusun ailenden birilerini tehdit eder. O zaman bu story'yi atarsın.
Ya yok ya.
Ama yani siz birbirinize yarışmada neler dedi. Ona bakarsan Sergen de tek tek ağlata ağlata hepsini göndermezsem şerefsizim diyor. O zaman biz de yazalım başıma gelen her şeyden Sergen sorumludur.
Doğru.
Anladın mı yani?
Doğru.
Orada siz hepiniz tatlı tatlı birbirinizi tehdit ediyorsunuz arkadaşlar.
Ediyorsunuz.
Hepiniz birbirinizi tehdit ediyorsunuz. O yüzden onu geç. Zaten kendini de sildi. Muhtemelen Sergen ona dedi ki ya oğlum <laughs> falan.
O da sildi yani bence.
Bence de. Burada Mehmet Şef'i ben biraz şey buldum. Çünkü o sırada yine Cemre'nin üstüne gitti. Cemre'ye yapmadı ama Somer Şef dedi ki düşene bir daha vurulmaz.
Evet.
Üstte kiki kiki gülmeniz sizin niyetinizi belli ediyor dedi.
Evet. Yani helal olsun.
Helal olsun.
Aşağıda 3-0 kaybetmiş bir takım var.
Evet.
Yukarıda hele öyle aramızda şaka şuka falan boş. Orada Kıvanç'ın tepkisi de doğruydu. Sergen hep Kıvanç'a ben birine bir şey söylerken araya giriyor diyor ama sen birine bir şey söylerken o kadar rahatsız oluyor ki insanlar Kıvanç içinde tutamıyor. O yüzden ben Kıvanç'ın tavrını beğeniyorum.
Kıvanç karakter şov ya.
Karakter şov. Orada yine Kıvanç da doğru noktada atış yaptı. Çünkü orada şeyi hissetti. Cemre karşılık verirse olay iğrenç bir yere gidecek.
Berbat bir yere gidiyor.
Çünkü herkes Sergen kadar soğukkanlı bir şekilde karşı tarafa manipülasyon yapamıyor. Hemen gaza geliyor, duygulanıyor karşı taraf, bir şey oluyor falan.
Hı hı.
Normal.
Ama ben sonuçta Cemre'nin onların karşısında titrememesini, sesini çıkarmasını vesaire helal olsun.
Ve çok klas buluyorum. Helal olsun. Bir kadın olarak 5 tane, 5 tane, 6 tane erkeğin mobbingine karşı böyle dik duruş sergilemesi bir zevkten uçuruyor bizi yani.
Yine de bence Metin'i göndermesi ikimiz için de hatalı bir davranış. O ayrı.
Birinci hata buydu. İkinci yine de ben hala bela olma kelimelerini Cemro'ma yakıştıramıyorum. Yakışmadı. Cem işte bela olurum, dışarıda bunun hesabını çok pis bunların başına bela olacağım. Bunlar Cemre'ye yakışan cümleler değil.
Doğru. Peki şimdi izleyen 10 milyonun karşısında ana akımda bir tane <laughs> kişi sana diyor ki tavuk döner diyor, dönüyor diyor, piliç çevirme diyor.
Hı hı.
<laughs> Ne tepki verirsin?
Kendisiyle hukuki süreçlerde maalesef devam etmek zorunda kalacağım derim. Kontrollü bir şekilde devam ederim. Ben sana bela olacağım, çıktım mı görürsün yapmam. Çünkü zaten Tahsin kendi de bunu söylüyor, Tahsin Bey kendine bu arada. Ben mikser gibi adamım diyor. Şimdi sen o adama o kozu verirsen o da o story'yi atar.
Ama mesela şey de bana kötü yani. Ben berbat bir insanım deyince atıyorum berbat olmam bir dayanağı olmuyor yani. Hani ben karıştırırım, karıştırma abi o zaman yani.
Hı hı hı. Evet aynen öyle. Bir de sonra şey diyor, ben her olayın içindeyim, çok bunaldım diyor. Evet işte biz de bunaldık her olayın içinde olduğunuz için Tahsin Bey.
Olma. Devam edelim isterseniz.
Devam edelim efendim.
Sonra ödül oyunu geldi ve kırmızı takım 3-0'ın rahatlığıyla işte Sergen yine ödül oyunu hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Yanda tost yiyor.
Nedense dış çekimlerde Sergen Bey bir şeyler oluyor böyle, o gün gününde oluyor.
Rahat.
Evet.
Yok şimdi yemek yemeye geldim.
Araya mı çıkıyorsun?
Estağfurullah şefim.
Arana mı çıkıyorsun? Araya mı çıkıyorsun?
Tatlıyı yaptım, böreği yaptım, gözlemeye çıktım.
Çimenlerde hijyen dışı domates kesmeler falan. Rezalet bir şekilde.
Şaka şuka ha ha ho ho falan.
Aynen. Ama ne olduysa biz bir şey demiyoruz, bunun hepsi bir daha. Yine jürilerin tatmadığı oyunda mavi takım kazandı. Sonra bireysel elemeye geçiyoruz. Burada bir şey dikkatimi çekti.
Buyurun.
Hani bir konuk jüri geldi ya, o bir makarna yaptı.
Evet. O da sert bir şefti bu arada.
Evet.
Yani beni gerdi yani biraz.
Ama o hep jürilik yapıyormuş ya, bence ondan dolayı öyle bir personası var onun.
Ha. Evet, siyah makarna da nasıl bir motivasyonsa hiç yiyesim gelmedi onu.
İşte biz mürekkep alışık mıyız?
Evet.
Değilik.
Tövbelerce. Evet.
Benim bildiğim makarna salçalı olur.
Burgu, domatesli.
Doğru.
<laughs> Evet.
<laughs> Barış makarnasını beğenmediği için tabağa koymayı reddetti ve bunu bu şekilde söyledi ve Danilo sadece Barış ya dedi geçti.
Yes.
Bunu yakıştırdı mı? Koydu ama.
Neye?
Bunu yakıştırdı mı?
O ama çıkmadı. Diğer türlü çıkmıyordu.
Barbo bunu 2 hafta önce yaptığı zaman Barbo'nun ağzına sıçtı şu.
Kan çıkıyordu az kalsın yani.
Sen ne şeyle getirmezsin falan diye. Neden?
Bilmiyorum. Barış Bey ailenin yaramaz çocuğu gibi her zaman kızılıyor ama yine de sırtı sıvazlanıp yollanıyor.
Barbo'nun da çok üstüne gidiliyor, farkında mısın?
Farkındayım ama Barbo bence çok da sallamıyor. Çok özür dilerim ama yani ona <laughs> şef de bir şey dese yapın da.
Evet.
Bence çok sallamıyor. Neyin ne olduğunu bilip hayatına devam ediyor.
Evet.
O da bana çok cool geliyor açıkçası ve saygım artıyor yani.
Barbo'nun takmamasından gelen bir cool'luğu var.
Evet.
Kıvancı'nın her şeye çat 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 doğru cevap vermesi cool'luğu var.
Cevap verme. Aynen öyle.
Şimdi hangisini seçersiniz acaba?
Aynen öyle. Cemre'nin de mesela hani şefler böyle bir şey dedi mi? Böyle bir şey yanlış diyor. Dedim yo dedim diyor falan.
Evet.
Hoşuma gidiyor yani.
Eleme geldi.
Metin Rip diyebilir miyim artık?
Artık da hadi bitireyim.
Metin Rip.
Rest in peace.
Çalışmanı da çok güzel. Yani sürekli olarak seni seyrettik. Herkes seyrettiğimiz gibi. İşin kendi tezgahında değildi. Neredeyse sürekli bir gözün hep Tanya'nın tezgahındaydı.
Şimdi orada jöle sebebiyle Tanya'ya karşı bir suçluluk hissi.
Doğru.
Jöle olayında Tanya'nın tabağını birazcık Tanya'nın dikkatsizliği.
Özgür başla.
Tamam, şöyle bir jelin üstünde Türk bayrağı motifli bir tatlı yapıldı ama jel yenmedi anladığım kadarıyla. Jel sadece bir dekordu gibi anladım.
Dekordu sanırım.
Sonra bu jeller karıştı. Tahsin Bey başkasının jelini başkasına koydu ama ondan bağımsız olarak Metin Tanya'nın jelini aldı ve burada fatura Tanya'ya kesildi. Sen niye tabağına sahip çıkmıyorsun diye kızdılar ve Tanya ve Metin direkt elemeye gitti.
Doğru.
Tahsin hiçbir uyarı almadı.
Şef benim hatam. İsim karışacağı hiç aklıma gelmedi.
Ya burada yapılacak hatalar mı bunlar ya?
Bu dolapta sadece üçüncü kim vardı?
Evet.
Şaşırdık mı?
Asla şaşırmadık maalesef.
Hayır. Buyurun pusdolabı yorumlarınızı yapın.
Şimdi bu prodüksiyonda başka buzdolabı yok mu?
Hı hı.
<laughs> Öncelikle koskoca prodüksiyon, kimse kusura bakmasın.
Yani 39 tane <laughs> alacağınıza <laughs> şaka şaka pardon.
Yani bir kere belki ben kendi yemeğimin buzdolabının en üstünde olmasını istiyorum.
Evet, ayna da soğutmaz her raf.
Doğru.
He.
Doğru.
Ya da önceden koyup derecesi kısacaksın falan. Az soğutacak diğerleri için falan. Çıkarttığında öyle çakallıklar yapıyorlardır abi.
Vallahi çakallıksa o parmak atan bile olur yani, orada her şey olur.
Tabii ben tırnağımı geçiririm hemen jele fışk diye.
Ben de geçiririm abi.
Bir de yani benim yemeğim diye ben yemeğimin başında durup acaba bir uyanık gelir de yemeğimin yerini değiştirir mi demem yani.
Demem yani. Evet abi, bunlara bireysel dolap yapılabilir hakikaten yani. Saçma sapan bir şey oldu. Tahsin de şöyle bir huyu var. Dolaba koşarak gidiyor, giderken diyor ki ben bunu alıyorum ha diye bağırıyor mesela. Ama onu karşı taraf duydu mu, anladı mı, onu takibini yapmıyor. Benden çıktı, ne altı haliniz varsa görün gibi oluyor. Ne halleri varsa gördüler zaten. Adamlar direkt potaya gitti yani.
Arkadaşlar yalıda kendi mutfağınızda şey yapmıyorsunuz. Bu bir ekip işi yani. Ekip olmayı da öğrenmeleri gerekiyor.
Ama orada o bireysel oyun orada yani.
Birebir.
Bireysel hırslar var.
Olsun da şeyi düşünsene. Her biri için ayrı bir buzdolabı var. <laughs> İçine açıyorsun bir tane tabak. Yani, <laughs> o ne oğlum
Ha, o da olmaz. Doğru, doğru.
Doğru.
yani?
En azından yer değiştirmek zorunda kalmayalım. O kadar da küçük dolaba ne gerek var şov?
Evet ya, yer değiştirmeye de gerek yok.
Evet.
Ben ortadayım, ben üstteyim, sen üstte miydin falan. Bir kafaları karıştı yani.
Abi de dolabı gördüm. Gerçekten bizim içerideki mini bar gibi. Koy oraya iki kapılı kocaman bir ankastre ya.
Evet, küçücük bir şey. Yani saçma sapan bir şeydi, boş yere. Kızın da jeli çok iyiydi, direkt çıkacaktı belki.
Metin de jeli çok kötüydü bu arada.
Çok kötüydü. Neyse, Metin orada birazcık kendini feda etti. Ama yine de Metin kendini feda etti diye Metin Allah vermeye bir uçak kazasında ölmüş gibi Davranmamıza da gerek yoktu. O bölüm, yeni bölüm açılışındaki o uzun uzun konuşmalar, o defalarca defalarca şeyler, hani Kıvanç hüzünlendi, ağladı, en yakın arkadaşıydı falan. Bunları konuşup geçin.
Doğru.
Yani herkesin tek tek bu kadar bu olayı şey yapması, 5 tane erkeğin arka arkaya üstü kapalı bir şekilde bir kadını tehdit etmesi, hani bu kadar bunları normalleştirebilir miyiz bilmiyorum ya. Bundan sonra herkes ayağını denk alsın cümleleri falan. Biraz beni gerdi ya açıkçası.
Doğru.
Ve bu bölümü biz gerilelim diye izlemiyoruz, eğlenelim diye izliyoruz. Ondan sonra Danilo Şef bölümün hype'ını yükseltmek için yapmadığı şebeklik kalmadı pizza muhabbetinde.
Doğru ama.
Ama yani çok gerildik abi.
Doğru.
Bölüm başladığında ben gerçekten Allah korusun biri öldü arkasından konuşuyoruz gibi hissettim.
Doğru.
O kadara gerek var mıydı? Ya burada bir sürü insana yazık oldu.
Var mıydı?
Bir sürü insan şok içinde gitti. Uğur'un arkasından niye yapmadık bunu?
Biz izleyici olarak drama severiz ama haksızlık sevmeyiz yani.
Sevmeyiz yani ve çok bana şey geldi yani, abartı geldi. Orada herkesin Cemre'yi tehdit etmesi falan.
Bir de Cemre potaya gönderirken evet bence de doğru bir karar değildi ama bunu bilemez yani Metin'in kendi kendini eleyeceğini.
Ya bu zamana kadar bir sürü insan keyfine göre potaya insan gönderdi zaten ya.
Herkes yaptı bunu.
Bu oldu. Orada Cemre'yi yakan 8-1 muhabbeti.
Evet.
Anladın mı? Orada o yoksa herkes herkesi gönderdi bugüne kadar yani.
Evet. Doğru. Ama Metin biz bu arada karakterli bir şey yaptığının farkındayız.
Evet.
Hani gerçekten Tanya'nın arkasına geçmesi, bütün yarışma Tanya'yı izlemesi, ona göre hiç pişirmemesi falan.
Aynen öyle. Helal olsun. Adam yani.
En başta da zaten Tanya gitmesin şefim ne olur sadece ben gideyim demesi. Bunları çok insan yapmaz.
Aynen öyle.
Orada kimse bence doğru düzgün yapmaz.
Helal olsun. Aynen öyle.
Ama gerçekten hakkı yani böyle rip gibi bir moda girmeleri saçmaydı.
Saçmaydı ya da ne bileyim mesela diyelim ki Metin çok kaliteli bir hareket yaptı. Zaten öyle bir insan. Herkes arkasından öyle konuştu falan.
Hı.
Mesela orada hani Tanya da çok kötü hissetti kendini.
Evet bende çok sorumluluk var falan dedi.
Evet.
Ağladı yine.
Ağladı yine. Yani orada da Tanya'ya haftalardır hasbelkader orada birileri acıdığı için kalıyor şeyi yaratmaları da bence doğru değil.
Değil.
Yazık yani. O kızın da bir gururu var yani.
Sergen'in peki Metin'in şapkasını Cemre takınca şov yapıyor. Bir de Metin'in şapkasını takmış demesi.
Abi şimdi orada herkes şapka takıp da Cemre takmasa da Cemre'yi linçledi. Ya Cemre ne yap?
Linçlerler.
Bak Cemre ne yapsa bir şey bulacaklar. Zaten o ekip Cemre'nin açığını arıyordu. Cemre de bu hafta rezalet bir açık verdi. Saldıracaklar. Yapacak bir şey yok.
Oğlum takımına Dilara'yı alıyor. Dilara diyor ki Instagram'da hepimizi engelledi. Bu çok...
Cemre'nin Instagram'dan engellemesi de mesela.
Cemre gibi herkese.
Cemre engellemiş herkesi.
Cemre herkesi engellemiş bunların tayfadan.
Ay hiç Cemre'ye yakıştırmadım bu hareketi.
İşte bilmiyorum niye böyle şeyler
Çirkin.
Gerçek hayatta görüşmeyeceğim herkesi engelledim dedi.
yapıyor. Tam da yarışmadan sonra da engelleyebilir. Orada yüz yüze bakıyorsunuz, bir muhabbet oluyor.
Evet.
Zor yani böyle şeyler. Ya da 2 hafta sonra çok iyi anlaşacağın tutar, bir şey olur. Ne gerek var? Geri mi takip edeceksin? Engelini mi kaldıracaksın?
Doğru. Bir tık ortaokul muhabbeti.
Gerek yok yani. Gerek yok. Ben o yüzden Cemre'ye yakışmıyor diyorum. Yoksa tavrına devam etmesi zaten güzel bir hareket.
Güzel.
Ama bunlara gerek yok ya. Sen yine tavırlı ol. Ya da mesela takım seçerken kimseyle konuşmaması.
O beni çok rahatsız etti.
Çok gereksizdi. Karşıya dümdüz baktı falan. Ne bileyim yani.
Orada Tolga o kadar... Bak Tolga yarışmanın gizli komedyeni.
Evet. <laughs>
Az cümleyle adam o kadar komik ki.
Şey gibi bir şey yaptı. Şimdi Barış Fişlik diyor Ayaz'ı alsın, Ayaz'ı alsın.
Ay sen de.
Böyle yaptı.
Ayaz!
Ayaz'a!
Böyle Ayaz alsın.
Ayaz. Mı yapayım, ne yapayım? Söylüyoruz işte 5 kere ya. Allah Allah.
Ne yapayım oğlum, böyle mi yapayım falan de Barış da ne bileyim dinlemiyor bizi diye söylüyor falan yapıyor.
<laughs> Sonra mükemmel bir andı.
Çok iyiydi. Zaten sözcü gibi oldu orada.
Doğru.
Aktaran insan gibi oldu falan.
Zavallı Tolga.
Ve Cemre yine muhtemelen bu haftada 3-0 arkadaşlar.
Elenir gibi düşünüyor. Ben Cemre'nin Tahsin'in karşısında etleri pişirememesine şok oldum.
Ya bence dikkati dağılmıştır orada mobbing falan. Tabii abi mobbing var orada.
Gerilmekten dolayı mı? Çünkü yapabileceği bir şeydi yani.
Bunu hep beraber kabul edelim. Cemre beklentimizin çok altında.
Performans olarak mı?
Evet.
Bence şampiyonların hepsi beklentimizin altındaydı.
Çok altında. Eren de öyle. Eren de şampiyon.
Doğru.
Sıralaması da kötü.
Uğur gitti zaten. Hani Metin alakası, Metin başka bir şeyden dolayı gitti ama.
Evet. Ya Eren takıma kankaları bile olsa Cemre'nin almayacağından emin olmalarına rağmen kaçıncı sırada alındı? Adam şampiyon.
Ben şey gibi hissediyorum. Şampiyonlar bir kere şampiyon olmuş ya.
Hı hı.
O kadar hırslı değiller. Ama ikinciler hayvan gibi hırslar ve üçüncüler.
He. Doğru.
Çünkü o şey zaferi tadamadıkları için hayvan gibi asılıyorlar.
Doğru.
Kıvanç, Barbaros, Sergen, Tahsin.
Doğru. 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 Katıldım.
Mantıklı.
Bu arada Barbaros'un Cemre'ye iki kere gereksiz çıkışına da gerek yoktu. Barbaros'a yakışmadı. Barbaros'un en büyük olayı Kıvanç gibi. Ya karışmaması, yemeğini yapması ya da karışırsa bir kere düzgün doğru söyleyip çekilmesi. Barbo hem seçimde işte yanan gül getirdi falan Cemre'ye.
Evet. Yapma.
Hiç Barbo'ya yakışmayacak hareketti. Ne kadar hayal kırıklığına uğrattınız lan bizi bu hafta.
Ama aslında Barbaros'un seyir zevki de güzel. O torşonlarla yaptığı manyak şeyler falan ama o saçmaydı.
Evet. Ya tamam, başından beri bu 9. yakışmadı kelimem herhalde yani.
Evet.
Harbiden acayip hayal. Kıvanç dışında herkes hayal kırıklığına uğratıyor beni gibi bir şey.
Doğru.
Şefler dahil.
Dahil abi.
Dahil.
İşte gül getirdi. Sonra işte sen güçsüz dedi.
Karşı takıma güçsüz dedi hepsine.
Cemre'nin fragmandaki şeyi çok hoşuma gitti benim. Hani sizin hepinize şu an güçsüz diyorlar. Siz buna saldırıyorsunuz. Bunlara bir şey demiyorsunuz dedi ya. Helal olsun.
Evet, Slay'le de orada.
Gerçekten slayledi. Orada zaten Dilara ve Tolga dışındaki herkese, Barış'a, işte Batuhan'a, Esra'ya bunu dediklerini de biliyorlar gayet.
Hı hı.
Ama kimsenin ağrına gitmiyor. O da senin işte karakter meselesi yani, ne diyeyim ki.
Başka biri dese şaşırmazdık. Barbaros'tan geldiği için şaşırdık. Çünkü Barbaros'u böyle yukarıda tuttuğumuz için.
Evet. Evet. Ya gerek yoktu Cemre'ye o kadar bilenmene. Ne bileyim hani şeyi söyle mesela Kıvanç gibi. İşte 8-1'de Metin'i göndermesi yanlıştı. Bunu diyebilirsin.
Hı hı.
Ya da mesela dengesiz bir takım kurdu.
De.
Dengeli bir takım olmadı. Takımda tatlıcı yok. İşte 3 tane ana yemekçi var. Hiç tatlıcı yok. Böyle olur mu falan. Bunlar yorum, eleştiri. Bunları yapabilir. Ama işte gereksiz yere dur yere fikir beyan etmesi, Cemre ile böyle bir ikili polemik yaşaması Barbo'ya yakışmayan hareketler.
Kötüydü. Bu kaptanlık düellosunda da hani şey çok üzücüydü. Tahsin'in takımı hayvan gibi destekliyor. Al koy her şey. Cemre'nin takımı sessiz. Kimse aşağı bir şey demeyi reddediyor.
Hı hı.
Bir tek Batuhan böyle yardım etmeye çalışıyor. O yüzden mesela Cemre'nin modu da orada çok düşüktü. Çünkü bir önceki şeyi hatırla, haftayı hatırla.
Evet.
Bu tatlıyı yaparken nasıl desteklenmişti? Cemre çok mutlu olmuştu.
Evet. Çok mutlu olmuştu, evet.
Ama burada maalesef iletişim kopardığı için aslında biraz Cemre'nin de verdiği kararlardan dolayı.
Evet, çünkü aslında kanka şöyle mi acaba ya, Cemre takım oyununda mutlu değil, bireysel gibi yansıtıyor ama aslında tam tersi.
Hı hı.
Takım oyununda arkadaş grup dinamiğinde Desteklenmek çok iyi geliyor.
Bence de öyle. Evet.
Sana bu iyi geliyorsa biraz daha insanlarla iletişimi toparlayıp bir şey yapabilirsin.
Zaten mutfak dediğin şey mutfağı yönetmekse şef, bütün insanlarla anlaşıyor olman gerekiyor.
Hı hı. Evet, şimdi mesela bu haftaki takıma bir bakın. Dilara, Barış Marış, herkes Cemre ile kavga. Ya böyle takım mı olur kardeşim?
Olmaz.
Ya bu takımdan ne bekleyeceksin yani, anladın mı?
Niye böyle bir takım kurdu?
Herkes kavga.
Ya daha büyük resmi görüyor diyeceğim. Yeniliyor.
Abi ilk Dilara'yı aldı ya. Ben dedim Cemre bambaşka bir takım kuruyor. Sonra başladı Batuhan, Barış falan.
Hayır.
Barbaros arkada duruyor.
Çok garip yani.
Ya abuk subuk bir şeydi.
Barbaros'u niye almıyor gerçekten?
Mesela yani.
İyi de biri.
Evet abi, Tolga Dilara'dan sonra al Barbaros'u. Esra ile Barış'ı Batuhan'ı alana kadar.
Şey de sinir bozucu. Mesela Tahsin'de her biri karakteri söyleşinde orada kı kı gülüyorlar yani böyle.
Hı hı.
<laughs> Çok zor bir şey.
Kendi takımı da gülüyor.
Hayır, mobbinge uğraşması. Evet, kendi takımda çok zor bir şey aslında.
Evet, evet. Çok zor. İşte zor olmaması için biraz daha iletişimi iyileştirebilir, anladın mı?
Evet ama orada mimikleri falan her şey çok kapalıydı insanlara.
Evet, evet, evet. Çok kapalıydı, çok kapalıydı. Ya da şey de mesela Dilara'ya şey diyebilir orada mesela, hani ya kafamda bir şey var, kafam karışması olur mu dese Dilara da o kadar bilenmez.
İletişimi kesiyor.
Ama şimdi bana kim olursa olsun dese ki ay kendim karar. Bir de Cemre'de şu var bak. Şöyle bir hareketi var ya, o karşı tarafı biraz şey yapıyor, irite ediyor.
İrite edebilir.
Bu sefer öyle olunca tabii Dilara'nın da sazı eline alıp hep beraber gelin kaptanı bulileyelim yapmasına gerek yoktu. Yani Dilara da orada ona da o lazımdı zaten.
Evet.
O da abarttı ama Cemre'nin de hani kaptansın, daha sorumluluk al, daha olgun ol, milleti top. Şimdi nasıl motive edeceksin bu takımı?
Edemez.
Edemezsin. Yine 3-0, yine 3-0 olacak yani. Ama Tahsin'in karşıya Cemre'yi alması büyük stratejik hareket.
Çok ama yani bilerek yaptı.
Geçen haftadaki hezimetten sonra
Ama ne oldu? Cemre'ye verilen ödül insan değiştirmeydi. Yani bence bir cezaydı. Tahsin'e verilen ödül menüyü belirle, şeyli malzemeleri belirle, karşı takımın hiç haberi olmasın.
harbi ödüldü. Evet.
Yani o oyun zaten baştan verilmiş karşıya yani.
Bence de öyleydi.
Sorry. Bitirdik galiba lan.
I am sorry ne sorry. <laughs> Güzelim sana noli.
Ee,
Katıldaki Masterchef bölümü gibi Masterchef özeller gelmeye devam edebilir. Like'lara ve abonelere bakar.
Katılımıza katılmayı unutmayın. Bizi sevmeyi unutmayın. Bizi Twitter'a doğru bir şekilde <laughs> düşürmeyi unutmayın.
Linçletmeden.
Amin.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Like atın ki seriye devam edelim. Sevgiler.
Unutmayın.
her şey abonelere bağlı.
Heh. Her şey abonelere bağlı. Abone olmazsa biz burada hele oy.
He.
Neye abone geliyorsa onu çekoruk.
He.
He.
Gömlekler de biteyim. Sponsor yok ki.
<laughs> Doğru, doğru.
<laughs> Kaç kere giyeceğim bir gömleği? <laughs> Yeto be yeto.
Bir MasterChef'in daha sonuna geldik ve unutmayın ki
Biz yemekleri değil karakterleri yorumluyoruz.
velele elele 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 elele.
Vele vele hey.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully.